Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere ben her zaman kendi işimi kurmak isteyen biri oldum. TLToptan'ın sahibi Halil Güneş'in akrabam olduğunu, onun yeğeni olduğunu biliyorsunuz. Bundan 4 ay önce Halil dayımla bir toplantı gerçekleştirdik. Toplantının sonunda Tercih TL sitesini kurmaya karar aldım. Ve Tercih TL adı altında perakendede bayi gezmeye amaçladım. 4 aydır bayi geziyorum. Şu an bayi sayım çok çok yükseldi. İyi bir gelir elde ediyorum. Size de tavsiye ederim ve bu işi yaptığınızda TL Toptan'ın distribütörü olduğunuzda yapacağınız tek iş bayiyi ayarlamak ve fiyat grubu girmek. Ondan sonra yapacağınız iş sadece bayilerinizin yanına isterseniz çay içmeye gidebilirsiniz. Ben şahsen öyle yapıyorum. Bütün gördüğünüz işlemler burada gerçekleştiriliyor. Kontör, fatura, oyun kodu işlemleri, siparişlerin hepsi TLToptan gerçekleştiriyor. Ben 20 gün hasta yattım. Hasta yatağımda bile aklım hiç işimde kalmadı. Gelirimden, kazancımdan hiçbir şey eksilmedi. Çünkü görmüş olduğunuz TLToptan sitesi çalışanları benim bütün işlemlerimi hallettiler. Size de öneriyorum. Bizimle çalışın. Kazanın, kazandırın. Tercih TL ve TLToptan olarak her zaman yanınızdayız. Herkese hayırlı çalışmalar diliyorum.